Cem Yılmaz'la devam ediyoruz.
Bak yine deli. Cem Özer'dir o.
NASA 2033'te Mars'a gerçekleştireceği ilk sefer için komik astronotlar aradığını duyurmuş.
Yani Cem Yılmaz mı gitmek istiyor bu duruma?
NASA sen niye yani ne gerek var komik astronota?
Neden komik, orada morale mi ihtiyacımız var? Bu haberi bulamıyorum.
Ne yanıt vermiş Cem Yılmaz? Verelim. İşim var. Gidemiyor Cem Yılmaz, gidemiyor.
Yalnız çok tatlı ya.
Çok tatlı ya hakikaten.
Çok güzel bir cevap.
Hayatındaki pozitif elektrik, enerji dışarıya vurmuş durumda Cem Yılmaz.
Eskiden böyle tatlı değildi Cem. Cem'i tatlı yapan Defne oldu gerçekten. Her kadın her kadın her erkeğe iyi gelmez. Bazı kadınlar bazı erkeklere uğursuz bile gelebilir hatta.
Aa, evet.
İşi kötü olur, ailesiyle arası bozulur, hasta, kaza yapar, Allah korusun, iflas eder.
İflas eder.
Bazı kadınlar da bazı adamlara enerji ve güzellik getirir. Defne <laughs> Cem'in şu fotoğrafı.
Bu poz nedir ya? Cem burada neyi hedefliyor acaba?
Ne? Burada ne demek istiyor?
Amaç ne?
Komedyen burada ne demek istiyor?
Evet, komedyen ne demek istemiş? Güzel bir fotoğraf. Devam edelim hadi.
Dünya üzerindeki en iyi yönetilmiş film hangisi?
Esaretin Bedeli.
Teşekkürler. Bu konuyu seninle sonra tartışacağız.
Şey de var, Godfather serisi de var biliyorsun.
Godfather'lar var.
Baba. Böyle güzel filmler var.
Al Pacino, Esaretin Bedeli, Morgan Freeman.
12 numarayla devam edelim. Esaretin Bedeli çok güzel.
Çok güzel film.
Ya bizdeki yapılan diziler de fena değil ama yani tabii.
Evet.
Neyse, bakacağız.
Bakacağız.